Sevgili kripto para severler ve blockchain teknoloji takipçileri, herkese merhaba. Ben Hamza Çakmak. Bugün sizlere blockchain üzerinde yapılmış olan dünyanın ilk blockchain tabanlı gazetesini tanıtmak istiyorum. Bildiğiniz üzere blockchain teknolojileri kripto paralarla birlikte yayılmaya başlanmıştı. Ama asıl önemli olan arkasındaki şeffaflık ve blockchain teknolojisini kullanabilmekti. Günümüzde birçok N F T, Metaverse gibi kavramlar hayatımıza girmiş olsa da blockchain tabanında birçok çalışmalarda yürütebilmektedir. Bunlardan bir tanesi de blockchain tabanlı bir gazete sistemidir. Bu gazetenin adı Gereksiz Gazete'dir. Gereksiz Gazete'yi açabilmek için tarayıcınızda gereksiz gazete nokta com sitesini ziyaret etmeniz gerekmektedir. Bu gazetenin amacı mobbing, psikolojik taciz, usulsüzlük, haksızlık, hukuksuzluk gibi durumları yayınlamak için kullanmaktadırlar. Burada insanlar iş yerlerinde vesaire farklı bir alanlarda belirtmiş olduğum hususlardan bir tanesiyle karşı karşıya kaldığında burada kendi fikirlerini rahatlıkla yazabilirler. Bildiğiniz üzere blockchain üzerinde sadece bir cüzdan adresi üzerinden kimlik bilgisi görünmektedir. Yani yazı yazanın kim olduğu belli olmamaktadır. Gereksiz gazeteyi kullanabilmeniz için öncelikle tarayıcınız üzerinde MetaMask yüklü olması gerekmektedir. MetaMask'ınızı yükledikten sonra blockchain ağı olan scimatic Hybrid Blockchain'i de bu MetaMask'a eklemeniz gerekmektedir. Gazete sayfasını tıkladığınızda otomatik olarak bu ayarlar kendiliğinden yapılmaktadır. MetaMask'ınız açık vaziyette ise otomatik adı değiştir dediğinizde blockchain ağına geçiş yapacaktır. Şu anda MetaMask cüzdanımda hybrid blockchain ağına geçiş yapıldı. Scimatic Sidechain Hybrid Blockchain. Blockchain ağında MetaMask'ınıza ekledikten sonra yazı yazabilmek, oy verebilmek veya farklı işler yapabilmek için coin'e ihtiyacınız bulunmaktadır. Eğer sci coin'e sahip değilseniz gereksiz gazete sayfasından sci coin satın alabilirsiniz. Burada sci coin satın al butonunu tıklamanız gerekmektedir. Sci coin'i satın al butonunu tıkladığınızda karşınıza ticaret yapabileceğiniz bir ekran gelmektedir. Burada satın almak istediğiniz miktarı yazıp buy diyebilirsiniz. Buy dedikten sonra sizin için ister ödeme yöntemi olan kripto varlıklarla, isterseniz de kredi kartı bilgilerinizle satın alma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi tekrar gazeteye geri dönelim. Gereksiz gazete nokta com'da sizleri neler bekliyor? Burada bulunduğunuz ilin yönetimine oy verebilirsiniz. Aynı şekilde bulunduğunuz ildeki partilere de oy verebilirsiniz. Takımlara oy verebilirsiniz. Bu ilerleyen süreçlerde farklı farklı yerlere doğru gidecektir. Gereksiz gazete nokta com'da yazı yazabilirsiniz. Yazı yazmak için bulunduğunuz ili seçebilir ve ardından yazı yaz butonunu tıklayabilirsiniz. Dilerseniz de direkt olarak yukarıdan yazı yazı tıklayabilirsiniz.
Yazı yaz butonunu tıkladıktan sonra bir haber başlığı girmeniz istenmektedir. Önce bulunduğunuz ili seçin veya değiştirin. Default olarak Aydın ili gelmektedir. Burada İstanbul ilini seçmek istiyorum. Şu anda İstanbul ili için yazı yazacağım. Yazı yaz diyorum. İstanbul'da şikayetçi olduğum bir konu hakkında bilgi edinebilirim veya iyi olan bir şeyi de paylaşabilirim. Günümüzde ekonomik krizlerin de göz önünde bulunduğunu varsayarsak İstanbul'da yoğun bir trafikten dolayı yol ücretlerini gündeme getirebiliriz. Burada yazınızı yazdıktan sonra İstanbul ilinde yayınla diyorsunuz. Yayınla dedikten sonra size bir uyarı geliyor. Haber göndermek için tamama basınız. Tamama bastıktan sonra cüzdanınız açılacaktır ve sizden yirmi adet coin talep edecektir. Onayla butonunu tıkladığınızda hesabınızdan yirmi tane coin kesilecektir. Blockchain üzerinde transfer gerçekleştikten sonra yazınız burada yayınlanacaktır. Şu anda transfer işlemi gerçekleşti ve yazım yayınlandı. Şu anda yazımı okuyabilirim. Eğer bu yazıya oy vermek istersek bizden beş adet coin kesecektir. Veya başkaları sizin yazınıza oy vermek isterse ondan da beş adet coin kesecektir. Burada illerde adminler bulunmaktadır. Bu adminler yazılan yazılardan bir kazanç elde etme hakkına sahiptir. Kullanıcılar yazı yazdığında, beğeni yaptığında bunlardan kesilen coinlerin bir miktarı da adminlere gitmektedir. Sizler de bulunduğunuz illerde adminlik talebinde bulunup gereksiz gazete nokta com'u çalışmasında yardımcı olabilirsiniz. Şimdi oy verme işlemine geçelim. İstanbul'da herhangi bir partiye oy verilmemiş durumda. Herhangi bir partiye sırayla oy veriyorum. Burada bir tane oy verme hakkınız bulunmaktadır. İstanbul için AK Parti'ye oy vermek istiyorum. Tamam butonuna bastığımda benden beş adet coin kesecektir. Onayla butonuna basıyorum. Bir süre sonra blockchain üzerinde transfer olmasını bekliyorum. Şu anda benim oyum İstanbul ilindeki AK Parti'ye gönderildi. Eğer ki oyumu farklı bir ilde kullanmak istersem İstanbul'daki oyum başka bir ildeki partiye geçecektir. Şimdi farklı bir il için deneme yapalım. Şu anda İstanbul'da bir tane oy görünmektedir. Adana'yı seçiyorum. Adana'daki M H P partisine oy veriyorum. Tamam diyorum ve benden beş adet coin kesecek. Onayla butonunu tıklıyorum ve bekliyorum. Adana ilini seçtiğimde Adana ilinde herhangi bir haberin yayınlanmadığını görüyorum. Şu anda Adana ilinde M H P partisi bir tane oy almış bulunmakta. Peki benim oyum her ilde farklı farklı kullanma hakkına sahip miyim? Tabii ki de normal seçimlerde olduğu gibi bir kişinin sadece bir tane oy kullanma hakkı bulunmaktadır. Tekrar İstanbul ilini kontrol etmek istiyorum.
İstanbul iline geldiğimde az önce kullanmış olduğum AK Parti'ye ait oy buradan silindi ve Adana ilindeki M H P partisine geçiş yapıldı. Şu anda M H P'de bir tane oyum oldu. Yani biz burada oyumuzu değiştirmek istediğimiz zaman kullanmış olduğumuz oy diğer taraftan siliniyor ve yeni kullanmış olduğumuz ildeki partinin oyuna geçiş yapıyor. Bu aynı şekilde takımlar için de geçerli. Adana ilindeki Fenerbahçe'ye oy vermek istiyorum. Tamam diyorum ve onayla diyorum. Bu şekilde hangi illerde hangi takımlar için kaç kişinin destekçi olduğunu da takip edilebilir. Ve Fenerbahçe'nin oyu bir adet oldu. Yine aynı şekilde oyumu İstanbul'a taşımak istiyorum. İstanbul'u seçiyorum. Şu anda İstanbul'da herhangi bir takıma oy verilmemiş durumda. Burada Beşiktaş'a bir tane oy vermek istiyorum. Tamam diyorum. Ve benden beş adet coin kesiyor. Onayla diyorum. Adana ilinde Fenerbahçe'ye bir adet oy vermiştim ve sadece Fenerbahçe için Adana'da bir tane oy vardı. Şu anda İstanbul'da herhangi bir oy yok ve benim oyum Beşiktaş'a verilmiş durumda. Şimdi İstanbul ilinde bir adet Beşiktaş'ın oyu oldu. Adana'yı tekrardan kontrol etmek istiyorum. Ve Adana'daki oyum silindi. Benim oyum İstanbul'daki Beşiktaş takımına gönderilmiş oldu. Burada gereksiz gazete için her ilde toplam elli bir tane hakem bulunmaktadır. Yazılan yazının uygunsuzluk olduğu durumda veya silinmesi gerektiği durumlarda hakem onayına gönderilir. Hakemlerden bir tanesi bu yazı için sil butonuna basabilir. Örnek veriyorum, burada sil için oy ver butonu tıklanmaktadır. Sil için oy ver yazısı otuz bir adete ulaştığında bu yazı buradan kaldırılacaktır. Ben hakem olmadığım için burada oy verme hakkım bulunmamaktadır. Şu anda hakem kurulunda değilsiniz diye bana da uyarı verdi. Gereksiz gazete yüzde yüz demokratik olarak çalışmaktadır. Herkes istediği yazıyı yazmakta özgürdür. Yine üst bölümde bulunan menülerden kısa yollar olarak kolayca erişim sağlayabilirsiniz. Oy ver kısmında kuruma, partiye ve takıma diye seçerek herhangi birine hızlı bir şekilde erişim sağlayabilirsiniz. Ülke genelinde herhangi bir şey yapmak isterseniz ülke genelindeki haberleri okuyabilirsiniz. En son seçmiş olduğunuz ili tıklamak için burada ili tıklayabilirsiniz. Nasıl kazanırım kısmına gelirseniz burada kazanmanızla alakalı yazması gereken bilgiler yer almaktadır. yüzde yüz demokratik kısmında ise gereksiz gazetenin nasıl çalıştığı ve ne olduğu hakkında bilgi verilmektedir. Yine üst tarafta bulunan menüden sci coin satın al diyerek sci coin satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz.
Gereksiz gazete nokta com'da admin olmak için info at scimatic nokta org adresine yazı yazabilirsiniz. Gereksiz gazete nokta com'un her illerde partilerin ve kurumların oy sahiplik hakları bulunmaktadır. AK Parti için beş, C H P için beş, M H P için dört, İYİ Parti için dört, H D P için dört, akademisyenler için beş, S T K için beş, scimatic kullanıcılarından beş, gazetecilerden altı, altı tane de rezerv edilmiş, valilik ve belediye için de birer tane hakemlik oy hakkı bulunmaktadır. Ve buradaki bir yazının silinmesi için tamamen şeffaflık ortada adil bir şekilde kullanılmaktadır. otuz bir kişi anlaşmalı bir şekilde oraya yazılmış olan bir yazıyı silme için oy hakkı kullanamaz. Örnek veriyorum, AK Parti'den beş kişi silmek istediğinde C H P'den beş kişi silmek istemeyebilir. Yani burada gerçekten silinmesi gereken bir yazı herkes tarafından kabul edilir ise silinecektir. Yani minimum otuz bir kişi buradaki kuruldan oy vermesi gerekmektedir. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.